Merhaba arkadaşlar, ben Kripto Mert. Bu videomda sizlere Binance T R üzerinden nasıl e, paranızı çekebilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. E, videonun açıklama kısmında Binance T R'ye komisyon indirimli bir şekilde üye olma linki mevcut. Oradan da Binance T R'ye komisyon indirimli bir şekilde üye olabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi fazla uzatmadan videoya geçiş yapıyorum. İlk olarak arkadaşlar Binance'a girdiğimizde Binance T R'ye alt kısımdan cüzdan kısmına geliyoruz. Cüzdan kısmına geldiğimizde çekeceğimiz para T R'ye olacağı için eğer ki elinizde coin varsa bu coin'i T R'ye paritesinden satıp paranızı Türk lirasına çevirmeniz gerekiyor. Çevirdikten sonra bakın arkadaşlar, e, üzerine tıklıyorsunuz. Üzerine tıkladıktan sonra böyle bir bölüm açılıyor ve alt kısımda bakın yatırma ve çekme var. Yatırma diyerekten para da yatırabilirsiniz. E, ben burada çekmeyi göstereceğim için bizim işimiz çekmeyle bu çekme kısmına tıklıyoruz. E, karşımıza böyle bir sekme açılıyor. İlk kez çekim yapacaksanız arkadaşlar, e, şu I B A N'ın bakın I B A N yazan kısmın karşısında adresi kaydet var. E, bu adresi kaydete tıklıyorsunuz. Buraya etiket ne yazarsanız yazın. Hani ben genelde hani banka adını yazmanız daha makul olur. Mesela Ziraat Bankası ise Ziraat Bankası yazın. Hani Ziraat yazın. Altına da bankanın I B A N'ını girin. Daha sonra onayla deyin arkadaşlar. E, minimumda dört T L çekim yapabiliyorsunuz. Biz şu anda yüz elli T L bir çekim yapalım. Ee, burada ben daha önceden I B A N'ımı kaydetmiştim. Adresi kaydedin altında bakın bir ok kısmı var arkadaşlar. Oraya tıklayın. Ee, buradan açılıyor arkadaşlar kaydettiğiniz şey. Ee, I B A N, I B A N'ı seçiyorsunuz. Daha sonra onayla diyorsunuz arkadaşlar. Bunları seçtim. Sadece bakın. Sadece kendi adınıza kayıtlı Türk lirası banka hesabınıza çekme işlemi yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar Binance T R hesabı sizin adınaysa, adınızaysa bankada sizin adınıza olması gerekmekte. Burayı da okeyledikten sonra onayla diyoruz arkadaşlar. Çekim talebimiz gönderildi. E, dakikalar içerisinde para hesabımıza geçmiş olur. E, arkadaşlar çekmemi istediğiniz videoları yorum kısmında belirtebilirsiniz. E, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.